Kimsenin suçu yok, kimsenin gücü yok. İçimde sana inat aşkla yanan ruhumu da hakkın yok benden almaya. Söylemem gerek bitirdim, hem de çok severek. İhtiyatsız didişmeler bitirdi bizi tüketerek. Atma bir adım uğraşma, dokunman boş gelecek. İhtirassız sevişmeler yitirdi bizi inciterek. Kimsenin suçu yok, bu aşk bitecek. Kimsenin gücü yok kurtarmaya. İçimde can çekişen bir parça gururu da hakkın yok böyle kırmaya. Kimsenin suçu yok, bu aşk bitecek. Kimsenin gücü yok kurtarmaya. İçimde sana inat aşkla yanan ruhumu da hakkın yok benden almaya. Şu gözlerini bir mevsimlik uzaklara, karış sonbahara, güneşlerime dokunma. Taşı varlığını meridyenler uzayıma, karış kutuplara, zamanlarıma dokunma. Kimsenin suçu yok, kimsenin gücü yok. İçimde can çekişen bir parça gururu da hakkın yok böyle kırmaya. Kimsenin suçu yok, bu aşk bitecek. Kimsenin gücü yok kurtarmaya. İçimde sana inat aşkla yanan ruhumu da hakkın yok benden almaya.
Bu tasarımlarla hem yerden tasarruf etmiş oluyoruz hem de kolaylık sağlıyoruz. Bence kullanmalıyız. Onur, sen ne düşünüyorsun?
Yok, bu aşk bitecek.
Pardon ya, ben konuya pek adapte olamadım.
Yok kurtarmaya.
Siz devam edin.
İçimde sana inat aşkla yanan ruhumu da hakkın yok benden almaya.
Ay lütfen. Ben toplarım.
Ya tamam benim yüzümden oldu. Bırak yardım edeyim.
Ya, lütfen bırakır mısın? Ay çok özür dilerim. Kesildi bu.
Önemli bir şey yok.
Ay olur mu ya? Bir dur bakayım bir.
Ya önemli değil Lale.
Ya olur mu öyle şey? Ya şimdi mikrop falan kapar. Ben buna bir pansuman yapayım.
Kapmaz kapmaz. Bir peçete gibi bir şey varsa sen onu getir bana.
Ya benim buna pansuman yapmam lazım. Ne peçetesi? Bir dur. Ama bu küçük bir kesik ama derin. Ya inatçılık etme işte. Dur yapayım şuna pansuman.
Tamam sustum. Ne yapacaksan yap.
Şöyle.
Lale! Ay, bir şey oldu mu kızım?
Anne kolum çarptı ya.
Önemli değil yavrum. Hep nazardan bu. Hep nazardan. Göz var üstünde. Çirkin ol. Daha. Ha. Ha hadi.
Hayatın sana vermiş olduğu armağanları gör ve onlara sahip çık.
I just wanna be me. I don't wanna be you. You like it when I do me. I like it when you do you. But I can't beat the feeling I get when you and I connect. This is why we dance. Yeah. Nobody's watching us. This is why we dance. Yeah. Like we can't get enough. 'Cause the way it feels when you move with me is like nothing else matters at all. This is why we dance. Yeah. Like we can't get enough. I just wanna be me. I don't wanna be you. You like it when I do me.
I like it when you do you. But I can't beat the feeling I get when you and I connect. This is why we dance, yeah. Nobody's watching us. This is why we dance, yeah. Like we can't get enough. 'Cause the way it feels when you move with me, it's like nothing else matters at all. This is why we dance, yeah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.